Harika bir tatlıcıya geldim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi 1920 yani 1920 diyor. Bir asırlık bir tatlıcı, yerel tatlıcı. Hatta bunların jenerasyonlarında reçeteler sürekli değişiyormuş. Artık kaçıncı jenerasyondalar bilmiyorum ama beni içeride çok tatlı bir nenemiz bekliyor. Bakalım görelim. Size şöyle tatlıları göstereyim hemen. Bunların yerel tatlıları böyle birçok kahvesi, tatlısı. Şimdi tatlarını açıklayamayacağım şeyler çok değişik. İnşallah bu taraflara gelirseniz bir gün denersiniz. Alfajor şu beyaz, onu biliyorum. Birçok ülkelerde yapıyorlar ama muhteşem tatları var. İçinde süt reçelleri var. Pinyalar var. Genelde bu taraftaki yerlerde tropikal meyveler var içinde. Guanabana, guayaba, pinya, bu tarz şeyler oluyor genelde böyle. Abi çikolatalı olsun ama tarçınlı genelde ve ağır. Bizim helvaya benzer tatlar var. Şu da maranyon tatlısından yapılıyor. Bu pinya, Hindistan cevizi, koko. Şu en çok benim sevdiğim Hindistan cevizi koko olan muhteşem. Ondan da aldım. Bunlar da helva gibi abi aynı. Yansımadan gözükmüyor ama olduğu kadar artık. Böyle bir yer.
Espérame, espérame, espérame.
Şöyle tatları. Tarçınlı çok güzel kokuyor. Gerçekten güzel tatlar var. Helal olsun. Salvolar hep şaşırtıyor. Şöyle benim için açtılar buraları hatta. Diğer taraftan yansıma vardı. Size böyle göstereyim.
¿Tienen ustedes WhatsApp?
Wow.
Sí, WhatsApp. Ah, ok, WhatsApp.
Neyse Nancy. Guayaba meyvesinden yapılan bunlar da. Çok güzel abi ya. Ben çok şekerli, aşırı şekerli sevmiyorum ama mateyle muhteşem oluyor. Şu da süt reçeliyle yapılan guayaba. Alttaki de bu da çok güzel duruyor böyle abi. Olaylara bak. Muhteşem kokular var ama. Abi tazeliğe bak, güzelliğe bak. Her gün böyle taze taze yapıyorlar arkada. Süt reçellerinden. Üzümlü bu. Pasilla dediği. Şu da meyvelerden yapılan böyle güzel. Benim favorim tabii ki burada. Hindistan cevizinden yapılan kokoyla. Mekan dev gibi böyle. Çok güzel fırınları var. Vay vay vay. Harbiden devasa bir mekan.
En ese lado se hace.
Gaz burada ortada duruyor.
Ahorita estamos haciendo semillas.
Kokular inanılmaz güzel abi.
Aquí
Bayağı büyükmüş.
tenemos la reserva de los dulces.
Nenem de burada. Oh.
Leches.
Mira.
Oo, burada böyle yapıyorlar, kapatmışlar. Çok güzel olmuş. Harbiden helva gibi bizim. Tenemos un dulce, mamá. Se parece. Te voy a mostrar la foto.
Ajá.
Igualito, así helva.
Veamos. Leche de tartaritas.
Oo, süt tatlısı var burada da.
Esta es una leche aguadita. ¿Ya?
Sütlü tatlı böyle çok güzel. Nenem buranın sahibi. Öyle açtı bana.
Aquí tenemos lo mismo.
Oo, huele rico.
Sí.
Sí. Kokusu da çok güzel gerçekten, muhteşem bir koku var. Oo.
Estas son de donde se hacen las canillas de leche.
Canilla de leche.
Canillitas de leche.
Bu da çok güzel kokuyor. Aynen gerçekten bizim helvaya.
Pura leche.
%100 süt diyor yani.
Pura leche. Pura leche.
Vay, çok güzel.
¿Eh?
Sí. Wow. Qué rico.
Sí. A ver, sírvase.
¿Qué es esto, mamá? ¿Qué es esto, mamá?
Sírvase. Papaya.
Ah, sí, papaya. Papayanın tatlısı bu da. Muhteşem duruyor. Çok güzel.
¿No la conoce?
Sí. Sí, papaya conocí, pero nunca vi su dulce.
¿Ah? Ah.
Bizim yani reçel gibi düşünün olayı.
No, a ver, esto es una ricura.
Ah, sí. <laughs> A ver, a ver, a ver.
A ver, ahora la boquita.
A ver, a ver, graba.
A ver, tómele, tómele.
A ver, a ver.
A ver,
Wow, rico. Çok güzel gerçekten.
¿qué le parece? Pero otra mordida.
Çok güzel.
<laughs>
Harika yapmışlar reçel.
Papaya.
Muhteşem. <laughs> İkram da ediyorlar. <laughs> Wow.
<laughs> ¿Ve qué rica?
Muy rica, muy rica. Wow.
Y es al natural. Este es su color que da con el cocimiento.
Orijinal papaya meyvesini böyle pişiriyorlar, bu hale geliyor.
Original. Sí.
%100 her şey orijinal. Wow. Muy rico, mamá.
¿Eh?
Wow. Una receta muy buena.
En la mano porque yo ando algo patojo.
Ese coco, oh. Compramos coco, sí, nos gusta mucho.
Aquí está el... Sí.
Sí, coco nos gusta demasiado, demasiado.
Lo probaron. Vaya, ahí está el coco.
Sí, es muy rico la verdad, coco, me encanta.
¿Eh? A ver.
Ay, mira, mira, mira mi mamá.
Vaya.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Özel bakıyor vallahi var ya. Sağ olsunlar.
¿Ya tomó este?
Çok güzel. Muy rico. Gel tamam.
¿Verdad que sí?
Çok güzel ya var ya. Burada da özel, burada da özel fırınları var.
A ver, Leito, venga.
O.
Aquí diles lo que él es el.
Ka.
Mucho gusto, ¿cómo estás?
Ah, sí.
Sí, Türkiye. Estamos grabando para Türkiye. Queremos mostrar la cultura de ustedes.
Ah, de veras.
Sí.
Mire, pues qué interesante. Nosotros tenemos un legado que lleva más de 100 años.
Sí. Sí. Ah, sí. 100 yıldan fazlalar diyor zaten. Buranın başında da bu beyefendi var. Görmüş olduğunuz gibi bakırda pişiriyorlar. Bakır ocaklarda altında da yüksek ateş böyle pişiyor. Entonces aquí
Aquí tenemos chilacayote.
chile coyote. ¿Qué es chile coyote?
Es una fruta como la sandía.
Ah, sí. Bu bir karpuz gibi bir meyveden yapılıyor. Cuidado. Wow. Y ahí también. No, Nance, ha.
Aquí tenemos
Burada Nance meyvesi var küçük o sarıdan. Bir önceki videolarda görmüştünüz zaten tropikal meyve. İzlemediyseniz onu da izleyin. O da çok güzel gerçekten. Bir de burada bak buraya bakalım. Şöyle ocaklar da çok güzel duruyor. Altta yüksek ateşi var. Aynı bizim köylerdeki gibi. Nancy, correcto? Sí.
Sí, también, ajá.
Evet. Nancy tatlısı. O sarı meyve kırmızıya dönüşüyor böyle. Bizim kiraz reçeli gibi düşünün bunu. Buenas.
Bueno,
¿Cómo estás?
Ya.
bien, gracias a Dios. Hola.
¿Qué hay aquí?
Es guayaba.
Guayaba, ha, guayaba meyvesi bu da. Vay. Sürekli karıştırıyorlar abi. Fırına bak çok güzel ya. Adamların yaptığı yüksek ateşte. Vay meyveye bak ya. Sürekli karışıyor. Yapışmasın diye. Buenas.
Buenas.
Aquí qué hay? Leche. Leche. Ha, bu da sütü böyle. Çok güzel.
Dígale.
Mira.
Levante,
Eso.
levante.
Eso. Ay. Qué rico huele. Sí, huele muy rico. Entonces ya está aquí.
Ahí está.
Ya, muchas gracias, muchas gracias. Probamos todo. Aynen. Gerçekten çok güzel geçti. Adamların kültürü devam ediyor. 100 yıllık geleneklerini devam ettiriyor adamlar. Öbür tarafta da bir şeyler vardı. Ha. Malzemeler var. Buenas, ¿cómo están?
Buenas. Buenas.
<laughs> Burada da Nancy'yi ayıklıyorlar böyle. Bu Nancy hatta. Tropikal meyve videosunu tekrar söylüyorum, kaçırmayın. Entonces, ¿qué hacen aquí?
Aquí es picar nance para pasar el proceso allá del otro muchacho.
Ah, sí. Çatalla batırıyorlar ucunu. ¿Y cómo lo hacen? A ver, acércate. Çatalla böyle deliyorlar abi. İçindeki suyu çıkıyor çünkü içinde çekirdeği var. Vay vay vay. Ondan sonra öbür tarafa atıyorlar, pişiriyorlar. Tatlı yapıyorlar. Gracias.
Öyle ortamımız da böyle güzel.
Puro zapote.
Zapote es fruta.
Una fruta así grande, grande.
Okay. Büyük bir meyve de zapote.
Esa es una fruta de aquí nacional.
Ha, bu orijinal yani buranın meyvesi diyor.
Aquí. Sí, sí.
Zapote.
Entonces esta es una pasta.
Böyle oluyor yani.
Regálame un pedacito.
Vay, çok güzel hamurlaştırıyorlar. Sonra kalıp kalıp kesip yiyorlar. Mira, mira mama mira. Mira mama.
Prueba.
<laughs> Como le nasıl beğendi, hoşuna gidiyor.
<laughs> ¿Cómo le dan de comer en la boca?
<laughs>
Van a decir.
Evet. <laughs> Görüyorsunuz, serviste sınır yok.
Después se le pone, después se le pone una pasta de leche. Y ya ese es zapote con leche.
Sonra da süt reçeli yapıyor üstüne. Wow.
Y ese hay allá en la tienda.
Sütlü böyle sapote oluyor yani meyveli.
La cámara.
Böyle nenelerimle teyzelerimle oturdum. Sağ olsunlar beni harika karşıladılar. Hepsini tadına da baktırdılar. Entonces me gustaría saber cuándo empezaron exactamente.
Así.
Y cuál es su nombre también, si puede presentar.
Aquí mi hermana Rosita pues vino en el año 42, ¿verdad? En el año 42, de 11 años, a aprender a hacer los dulces.
1942'de kardeşiyle başlamışlar. 10 sene.
Bueno.
11 yılda bütün hepsini öğrenmişler. Yani jenerasyondan geçişinde 11 yıl sürmüş.
Y así pasó el tiempo. Le queremos decir de que en todo este tiempo que ha pasado hemos tenido la oportunidad de pasar a otros países como Centroamérica. Ya es un paso bien chiquito para nosotros, pero de allí a los Estados Unidos, de ahí a Australia, Alemania, Colombia.
Ahí lo mandan allá, sí.
Colombia. Vino un cambio de alumnos, unos 30 alumnos de Alemania, y vinieron a ver cómo se hacían los dulces.
O Almanya'dan bile özel 30 kişi gelmiş, 30 öğrenci. Bunları öğrenmek için yani reçeteleri öğrenmişler, yardımcı olmuşlar. Hatta işte Kolombiya'ya, Orta Amerika'ya birçok yere de göndermişler ve öğretmişlerdi aslında.
El de Europa.
Sí, en Alemania, Euro.
Ya llegamos a Europa, ¿verdad?
Avrupa'ya kadar geldi diyor bizim hani tatlılarımız diyor.
Ya tenemos clientes
Müşterilerimiz var diyor. Çek.
Checoslovaquia,
Vay. Slovakya'dan bile, Çek'ten bile var diyor müşterilerimiz.
vienen acá. Sí, así que es un intercambio.
Geliyorlar diyor.
Aquí se encuentra el Colegio Belén enfrente y
Colegio Belen'in önündeyiz diyor Santa Tecla'da.
vienen del África personas Hacer un intercambio y ellas vienen acá a ver cómo se hacen los dulces y llevan los dulces.
Öğreniyor.
Llevan los dulces para el África.
Afrika'dan bile geliyorlar, öğreniyorlar, götürüyorlar tatlılar ondan sonra öğretiyor, yardımcı oluyorlar.
Sí.
Çok güzel ya.
Pero entonces, estos dulces nacieron en Santa Ana, es un departamento de El Salvador, ¿verdad?
Santana'da doğdu diyor tatlılar.
Y nacieron por el año de 1875.
Salvador'da. 1875'te doğmuş aslında bu. 1902 diyor ama burası 1902. 1879'da başlamış film yani.
Mis tías aprendieron porque había una persona, Juana Zabaleta David, de que ella tenía un arte culinario excelente y ella quería preparar niñas de 12, 13 años.
Teyzeleri öğrenmiş aslında reçeteleri en başta normalde.
Mi tía fue una de esas.
Öyle öyle devam etmiş yani.
Donde mi tía fue una de las alumnas que aprendió a hacer los dulces.
Ha, ya onun öğrencileri, teyzesinin öğrencileri, 12-13 yaşındaki öğrencileri de tatlı öğretmişler.
Y
Yani hem bir yandan da öğretiyorlar aslında.
de ahí pasó el tiempo y en el año 1920 se vinieron para acá.
Zaman geçmiş sonra 1920'de bu tarafa geldiler diyor teyzeleri.
Para acá. Antes se trabajó con una señora que tenía tienda El Carmen aquí en Santa Tecla, donde se vendía solo lo mejor, calidad en todo.
En iyisi, en iyi kalitelisini bunlar satıyormuş. Evet.
Entonces vino ella y por un tiempito hizo la clientela y le dijo: Rosa Bertila, quiero que abras tu puerta de tu casa para vender los dulces. Y así fue como se abrió para un 7 de febrero de 1920.
7 Şubat 1920'de açmışlar yani.
Hasta la fecha, ella todavía dirige algunos dulces, yo también, y mi hijo, que él pues está haciendo lo posible para que esto siga adelante.
Yoktu yani. Sí. Oğullar da devam ettiriyor yani aileden aileye. Es un siglo, es generaciones siguiendo.
Sí. Generación, de generación en generación.
<laughs>
Así que este es un negocio familiar. Dulces Albanés es conocido por todas partes, por todas partes.
Çok meşhurlar gerçekten, tanışıyorlar. Her yerden tanıyorlar.
Algo que quieran agregar.
Yani ablası, kendisi, oğlu böyle de devam ediyor jenerasyon yani. Çok güzel bir şey gerçekten.
Ya pasó.
Bizim Türkiye'de de böyle yerler var. Jenerasyonlar devam ediyor ama çok azaldı. Çok azaldı böyle şeyler gerçekten.
Y queremos seguir endulzando a la gente para que se les suban las hormigas en las piernas.
Tatlıları yapmak istiyorlar yani. <laughs> Tatlıları yapıyoruz diyor, ayaklarının altı karıncalansın, bol bol yesinler diyor.
Así que
Enerji gelsin diyor yani.
Muchas gracias.
¿Verdad?
Muy bien.
Así que estamos a la orden en
Las redes.
Santa Tecla, sobre la tercera calle Oriente, 2-8, frente al portón sur del Colegio Belén.
Bekleriz diyor Santa Tecla'ya. Üçüncü calle. ¿Y tienen domicilio?
No, por ahora no.
Bravo, ok.
Muy bien. Ahora
Ok, muchas gracias por todo entonces, mamá. Y mandaremos a su link y todo.
Bueno, y me mandan para ver cómo
Sí, sí,
O sea,
salió.
claro, claro, claro.
sí, digan.
Muchas gracias por todo, sí.
Gracias.
Un saludo para todos.
Salve. Qué rico. Dulces Albanes'ten çıktık. Çok güzel karşıladılar. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlar. Anne gibilerdi gerçekten. Şimdi bir de bize şöyle ikramlarda bulundular. Şu kutu, yani iki kutu normalde hediye ettiler. Bir tanesi de bu, açtık sizin için, şöyle tadına da bakmak istiyorum. Siz hangisini seçerdiniz, yorumlara bırakın. Ben de şimdi tatları çok iyi bilmediğim için bir şey diyemiyorum ama sizin için şöyle değişik olandan bir tat alacağım. Kabak gibi böyle. Bu da meyvelerden yapılıyor. Bu da çok güzel. Papayayı zaten denetmişti bize. Bunu da denedik. Benim denemediğim şu vardı. Bir de şunu deneyelim. Meyvelerden gerçekten çok güzel. Şeker ya. Bir yandan da matem var yanında. Mate de şekeri dengeliyor. Biraz acımsı tatı olduğu için. Onunla da yine güzel video yapacağız zaten. Bir de şunu deneyelim. Böyle bir kaplı böyle görünüyor. Çikolata kaplı, şey kaplı gibi içi de meyveler. Bu da çok güzel. Şu olayı adamlar 11 yılda öğrenmişler ya. 11 yıl. Gerçekten muhteşem. Kesinlikle buraya gidin. Kaçırmayın derim bu tatları. Bir de şurada helvaya benzeyen olay var. Bu da inanılmaz güzel. Her şey orijinal. Kazanda yapıyorlar. Kesinlikle gelirseniz burayı kaçırmayın derim. Avrupa'nın ve dünyanın her yerinden gelip burada hem ders alıyorlar, hem eğitiliyorlar, hem de ülkelerine götürüyorlar tatlıları. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Bir de bir laf var hatta, orgazma da gastronomiye diyorlar. <laughs> İspanyolca'da yani gastronomi orgazmı gerçekten çok güzel. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Salvador'la ilgili videoları kaçırmayın derim. Gerçekten harika kokuyor. Pizza gibi yaptım. Çok güzel oldu. Daha deminki quesillo peynirinden. Yarım kilo peyniri harcadım <laughs> diyebilirim. Doldurdum abi. İçine domatesi, baharatları, kekikleri. İçine güzel böyle bir zeytinyağı da döktüm. Sonra ekmeği de kızarttım böyle. Tost gibi. Muhteşem oldu. İştahlandım. Hadi bakalım. Demede kalın diyoruz. Bunu afiyetle götürüyoruz. Harika ya, harika.
Y tú te vas jugando a enamorar.
Muéstranos cómo se toma el chai.
Mira, este turco así, para que no quema, mira.
Para que no te quemes, ajá.
Sale ruido, esto para que no quema tus labios, mira. Qué rico el señor.
Sí, la verdad es muy rico.